Alo. Merhaba abicim. Merhabalar, merhabalar. Ya ben Ayşe'nin arkadaşıyım da okuldan arkadaşıyım. Ha, kim miyim? Metin ben. Metin. Evet, evet. Abicim bir şey diyeceğim ben sana ya. Ayşe kampa gitti ya. Ha. Ya bu kampta abicim biz araştırdık, şey yaptık falan. Haberlerde de çıktı. Yani çıktı, çıkacaktı ya da. Yani çıkar herhalde. Şey ya bu kampta şey varmış, Mariana veriyorlarmış çocuklara. Ha. Ya ben çok dedim Ayşe'ye gitme dedim, yapma dedim. Mariana veriyorlar dedim. Mariana mı ne? Şey bu Mariana. Abi böyle şeylerde de var ya. Böyle hani Bob Marley hani. Hani Mariana hani böyle şey sigara değil, böyle şey içmelik böyle. Ha, uyuşturucu gibi bir şey, esrar gibi bir şey işte ha. Ha ha. Tabii abicim tabii. Bu numaradan bana ulaşabilirsin abim ya. Tabii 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 tabii. Sen bir şey yap abi, onu bir polisi bir ara sen bir bence ya. Tamam abi. Önemli değil abi, tabii tabii. Görevim benim. <laughs> Yedi kerisi ya. Kampın sabrının sınırını denemeye devam ediyoruz. Şimdi yemek saati geldi. Yemek yemeye yukarı çıkıyoruz. Şimdi o kadar çok yemek yiyeceğiz ki. Bana sadece çatal kaşık yeterli. Şimdi birkaç tane kurban bulmaya geldik şu an. Bakıyorum. Okey. Bak bak.
Neyini çekiyorsun oğlum bunu?
Bir dahaki dönüşte onun makarnasını da yiyeceğim.
Ya pislik. Ya dedim ya.
<laughs> Döver bizi. Çatışmıştın değil mi sen benimle? Çatışmıştın değil mi sen benimle? Saldırmıştın değil mi? Yemeğini yiyeceğim senin.
Allah al.
Yemeğini yiyeceğim. Yok sağ olasın.
Ekmeğine sahip çık. Gel lan buraya. Eşek sıpası seni.
Gördüğünüz gibi bizi çekemeyenler her yerde saldırmaya devam ediyorlar. Ama onların da yemeğini yiyeceğim. Beklesinler, onların da yiyeceğim. Şöyle biraz daha şuralara bakınalım. Dediğim gibi o uzun saçlının makarnasını da yemek istiyoruz. Çok güzelmiş, hoşumuza gitti. Zoom yapacağım. Hop. Elinden bir tane alacağım. Arkadaşlar ifşa gibi sonunda ifşa oldum. Yapacak bir şey yok. Yani bu... Hayır. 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 Saldırıya uğradık. Merhaba sayın seyirciler. Şimdi burada terörlü oyuncuların olduğunu duyduk. Şimdi onlara baskın yapmaya geldik. Sağ tarafımıza doğru çevirirsek kamerayı. Sağ tarafa doğru bakılırsak şimdi denizin kenarına kurmuşlar çadırlarını. Bu dağ tipi bir çadır. Ne halde olduklarını görüyorsunuz. Gerçi bunların normalde konforlunun yerinde olması lazım. Burada bir yanlışlık var. Bir bakalım. Bakalım gel. Gel gel gel. Gel gel. Merhabalar. Terörlü sanatçılar merhabalar.
Merhabalar.
Bir şey sorabilir miyiz? Size neden bungalov vermediler acaba?
Bungalov mu?
Bungalov ha.
Bize bir tek çadır var dediler.
Ne çadır mı var? Bana bir tek bu minderi verdiler.
Şevkat.
Aa Emre ne haber?
Sayın seyirciler görüyorsunuz.
Dağıtma.
Kendi yardımcılarına bile çadır vermişler. Bazılarını minder vermişler. Görüyorsunuz. Yanında bir bardak
Ya bu deniz kenarı en lüks
Bununla duş
su
dediler buna.
alıyorum
var.
En lüks, en özel dediler bu.
sabahları.
Hilton marka bu çadır.
Biz de öyle geldik aslında ama
Bana da bu minder çok rahattır dediler. Bunu verdiler ve şununla ben duş alıyorum sabahları. Elimi yüzümü yıkıyorum, dişimi fırçalıyorum. Bunu da 3 günde bir doldurmama izin veriyorlar sadece.
gördüğünüz gibi durumlar içler acısı.
Bana bu kadar verdiler.
İçler acısı.
Çadırım varmış ama ya.
Peki
Ama bungalov varmış etrafında ya.
elinizdeki nedir o? Şu elinizdeki nedir? O herhalde bir terör aleti. Yani onda herhalde siz bir şeyler yapıyorsunuz. Bir silah falan mı o?
Yok.
Nedir o?
Ya bildiğin balık oltası. Yani ne tutarsak onu yiyoruz zaten. Öyle değil mi?
Balık oltası mı? Ben kozalak yiyorum ya geldiğimden beri.
Nasıl yani? Yemek yemiyor musunuz? Yukarıda yemek var.
Yemek mi var?
Yemek mi var?
Sıraya girmiyor musunuz?
Yok, balık tutmam lazım. 30 tane tutuyorum. İlk 30'uyla molotof yapıyoruz. Kalan 200 tane ne varsa yemek zorundayım.
İşte gördünüz. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. İlk 30'uyla molotof yapıyorum dedi. Biz demiştik size ortaya çıkartacağız bunu demiştik. Daha ilk bölümlerde söylemiştik. İşte kendisi söyledi. Görev vermişler. Molotof yapacaklar balıklardan. Peki bu görevi kim verdi size?
Vallahi bilmiyorum, gençler verdiler.
Gençler verdiler.
Gençler
Gördüğünüz gibi.
Kaçırdılar bizi ya.
hepsi çok gençler ama bir kısmı kır saçlıydı.
Gördüğünüz gibi.
Ama erken kırlaşmış olabilir diye düşündük.
Bir kız
Sanırım bir grup genç terör örgütü bizi kaçırdı.
diyorsunuz.
Bize böyle bir şeyler öğretim, eğitim.
Sayın seyirciler görüyorsunuz, mağduriyet üzerine mağduriyet. Mağduriyet üzerine mağduriyet. Böyle bir şey olmaz.
Ne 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 ne.
Ağlıyor. İçler acısı bir durum.
Kusura bakma, biri ağlayınca dayanamıyorum.
Böyle bir şey olamaz yani.
Ya yok, ben gözüme
Ya bu insanlar bu duruma düşecek haldeler miydi?
şuradan bir parça kaçtı. Yoksa ben ağlayacak adam değilim.
Ha.
Dimdik dururum her durumda yani.
Haklısınız. Evet,
Ne ne ne
Vallahi.
evet, evet.
ne ne.
Görüyorsunuz. İşte kendi yandaşlarını bile bunları yaptırıyorlar. Böyle insanlar bunlar. Ama ne diye yaptırıyorlar? Neden yaptırıyorlar? Bir bungalov veremediler mi bu insanlara?
Bungalov mu varmış?
Bir işte görüyorsunuz, daha ne diyebilirim ki?
Ama markalı dediler çadır için, yumuşak dediler yatak için.
Ne diyebilirim yani?
Çadır mı?
<laughs> Görüyorsunuz. Özür dilerim. Cidden özür dilerim. İçler acısı bir durum. Yani <laughs>
Vurdu, vurdu. Allah.
bir tane balığa muhtaçlar işte burada. Bir tane balığa.
Çıktı akşam yemeği Şevko.
Ben kapatıyorum gençler.
Tamam, bu kadar yeter bence. Çok daha fazla bu durumu şey yapmak istemiyorum. Ne yapıyorsunuz burada? Duruyorsunuz değil mi? Anca durun öyle. Anca öyle durun. Öyle o şeye bakın. Tabii buradaki bir ton genci de böyle durarak terörist yaptınız, öyle mi? Ya bırakın bunları ya. Vallahi bunları bırakın ya. Biz neyin ne olduğunu biliyoruz. Biz ifşa ekibi olarak buraya sizin neler yaptığınızı ifşa etmek için geldik. Tek tek de ifşa ettik. Nasıl kızlı erkekli gözleme yaptığınızı, nasıl ayakkabılarla denize girdiğinizi, nasıl çatışmalar için, polise saldırmak için buralarda alıştırmalar yaptığınızı gördük. Nasıl taş attığınızı, neler hazırladığınızı, o molotoflarınızı gördük. Hepsini de burada ifşa ettik. İfşa ettik tabii. Siz anca öyle duruyorsunuz değil mi? Anca öyle duruyorsunuz. Ha dur ha, öyle dur. Anca duruyorsunuz. Siz slogan atarsınız, ben duymam. Siz eylem yaparsınız, ben görmem. Siz ölürsünüz, ben görmem. Ethem'i tanımam. Ali İsmail'i tanımam. Ben yandaş medyayım. Ben polisim. Ben iktidarım. Haydi. Hadi devam, devam edelim. Lan bunları. Dağılın lan buradan.